Hülya Hökenek 1978'de Şırnak Cizre'de doğdu. Abisi Faruk Hökenek kalp cerrahı, ablası Aysun Hökenek ise eczacıdır. Eğitim hayatına Cizre'de başladı. Liseden mezun olduktan sonra üniversite sınavlarını kazanarak İstanbul'a geldi. Burada İstanbul Üniversitesi Radyo, Sinema ve Televizyon bölümünü kazandı. Üniversitenin ilk yıllarında gazeteci ve televizyoncu Fatih Altaylı ile tanışması kariyerini şekillendirmeye başladı. Akademi İstanbul'da eğitim aldı. Üniversiteden mezun olduktan sonra Fatih Altaylı'nın yanında Kanal D'de çalışma hayatına başlayarak Teke Tek programında muhabirlik yaptı. Kariyer hayatında Güneydoğu'ya giderek burada çok özel röportajlar yaptı. Fatih Altaylı ile beraber 1997 yılında Beyrut'a giden Hülya Hökenek, Abdullah Öcalan yakalanmadan önce son röportajını yaptı. Daha sonra Erbil'de Mesut Barzani ile de röportaj yaptı. Kariyer durağı daha sonra BRT televizyon kanalı oldu. BRT'de özel dosya haberciliği bölümünde çalıştı. Ancak kanalın yayın hayatına 2001 yılında son vermesiyle hayatında yeni bir sayfa açılmış oldu. Ardından Londra'ya giderek 3 yıla yakın dil eğitimi aldı. Aynı zamanda London Institute'te Fast Track Journalism eğitimi aldı. Türkiye'ye döndükten sonra Kanal 7'de haber sunmaya başladı. 3 yıla yakın Kanal 7'de çalıştı. Daha sonra Kanal Türk Televizyonu'nda ana haber bültenini sunmaya başladı. Kanal Türk'te 8 ay kadar ana haber bültenini sunduktan sonra TRT'ye geçti. TRT Haber Televizyon kanalında haber sunmaya başladı. 7 yıl boyunca TRT Haber kanalında haber spikerliği ve programcılığı yaptı. 2018 yılında Habertürk TV ekranlarında görev almaya başladı. Hülya Hökenek, Habertürk'te hafta içi her gün saat 12'de gün ortası ve cumartesi akşamları saat 21'de Enine Boyuna programıyla izleyici karşısına çıktı. Taraftar olarak Beşiktaşlı olan Hülya Hökenek, kişisel becerileri arasında bilardo ve satranç yer alıyor. Aynı zamanda müzikle de ilgili. Hökenek 24 Eylül 2018 tarihinde film yapımcısı Kamer İncedursun'la evlendi. Şu anda Habertürk Televizyonu'nda Habertürk Gündem adlı programın moderatörlüğünü yapmaktadır.